Alo. Ne yaptınız koçum? Bak şimdi. Bizim C E O Medet'i biliyorsunuz. Sizin üstünüz artık, en üstünüz. Yani benden sonra gelen adam. Bizim maçları izlemiş, tamam mı? Bizim maçları izledikten sonra bana birkaç tane transfer önerisinde bulundu ve transferleri bitirdiğini söyledi. Tamam mı? Eksik olan yerlere adamları aldık. Michy Batshuayi, Mert Hakan Yandaş, Samet Akaydın. Bunları sattım dedi. Onların yerine biraz daha iyi isimler getirdim dedi, tamam mı? Şimdi gidin bu isimlerle görüşün. Görüşmeyi zaten bitirmiş. Yani gidin havaalanından alın bu adamları. Size onu diyorum ben. C E O şu an tatilde. Tamam mı? O geri döndüğünde daha iyi işler yapacağız. Şu anlık bu kadar yeter. Zaten transfer döneminin son günü. Bu adamları gidin indirin. Bizim kulübümüze ne teklif geliyorsa, bazı oyuncularımıza ne teklif geliyorsa da değerlendirmeye alın bakalım. Tamam mı? Hadi öpmüşüm gözlerinden. Hadi görüşürüz. C E O'dan Allah razı olsun vallahi. Kendisi şu an tatilde. Gittim yüz bin euro da buna dedim ki, teklif ettim yani al şunu. Yani o kadar işlerimizi görüyorsun, o kadar tatilde falan yardımcı olur, ihtiyacın olur diye. Allah razı olsun diyoruz kendisinden bakalım.